Şehadet destanını yazanlar. Ey şerefinin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar. Ey eroğlu er, yiğit oğlu yiğitler. Size binlerce kez selam. Ey toprağın koynuna gülerek girenler. Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler. Ey tarihin koynunda Türk milletine beyaz bir sayfa açanlar. Ey emdiği sütü, yediği lokmayı, soluduğu nefesi helal ettirenler. Ey ölüm pazarında can sergileyen canlar. Yiğit Mehmetler, Akifler. Bayrak semada şehit toprağın sinesinde yücelilmiş. Bayrak uğruna, devlet uğruna, yarınlar uğruna bugününü feda edenler. Sizleri övmüyoruz, övemiyoruz. En güzel isim, en makbul vasıflar sizindir. Dünyada tahtınız gönüller, ahirette makamınız şehitler makamı. Sizlere ne mutlu. Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz. Bugün 12 Mart 2025. İstiklal Marşımızın kabulünün 104. yıl dönümünü kutlamak ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Kurtuluştan Kuruluşa Mehmet Akif adlı gösterinin sunulması, kapanış. Sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, bu cennet toprakları bizlere vatan yapmak için kara toprağın bağrına giren aziz şehitlerimiz ve milli mücadelenin manevi kahramanlarından milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde okulumuz müzik öğretmeni Selma Kızıloğlu yönetiminde milli marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Ses veriyorum. Korkma. 3, 4.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey Hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bu marş bizim inkılabımızın ruhunu anlatır. İstiklal Marşı'nda davamızın anlatılması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. En beğendiğim yeri şu mısralardır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. Bu da demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Nail Vuruşan'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli öğrencilerim. Bugün milletimizin bağımsızlık ve özgürlük meşalesinin simgesi olan İstiklal Marşımızın kabul edilişinin 104. yıl dönümünü kutlamak ve onun büyük şairi Mehmet Akif Ersoy'u anmak için bir aradayız. Bu anlamlı günde vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. İstiklal Marşı milletimizin bağımsızlık mücadelesinin ve vatan sevgisinin en güçlü ifadesidir. Türk milletinin azim ve kararlılığını, imanını ve özgürlüğe olan tutkusunu dizelere döken bu marş sadece bir şiir değil, aynı zamanda milli ruhumuzun bir yansımasıdır. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kaleme alırken ödül almayı reddetmiş ve bu marşı kahraman ordumuza ithaf etmiştir. Onun bu asil duruşu vatan sevgisinin ve fedakarlığın en güzel örneklerinden biridir. Mehmet Akif Ersoy yalnızca büyük bir şair değil, aynı zamanda milletine yol gösteren bir fikir adamı, ahlakıyla ve duruşuyla örnek bir şahsiyettir. O, İstiklal Marşı'nı yazarken kalemiyle değil, yüreğiyle yazmıştır.
Milli mücadelenin en zorlu günlerinde halkı cesaretlendiren, ona umut aşılayan mısralarıyla Türk milletinin bağımsızlığa olan inancını destanlaştırmıştır. İstiklal Marşımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleştirilen Türk milletinin medeniyet denilen tek dişi kalmış canavar tarafından yok edilme teşebbüslerine karşı verilmiş şanlı bir mücadele içinden doğmuştur. Onun için adı İstiklal Marşı'dır. Kıymetli öğrencilerimiz, sizler aziz ülkemizin geleceğisiniz. Mehmet Akif'in bizlere öğrettiği en önemli derslerden biri ahlaklı, çalışkan ve vatanına bağlı bireyler olmaktır. İstiklal Marşımızın şu mısraları yaşam tarzımızı belirlemede bizlere hep rehber olsun. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bağımsızlığın bu milletin ruhu olduğunu unutmayalım. Mehmet Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Çünkü bu yeniden büyük bedeller ödemek demektir. Bizlere düşen görev tarihimizi bilmek, geçmişten ders almak ve ülkemizi daha güzel yarınlara taşımaktır. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bağımsızlık mücadelemizin tüm kahramanlarını ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Sonbahar esintileri gibiydi bakışları, derin ve hüzünlü. Dolu dolu yaşadığı tarihi yazdı. Cılız bir kandil ışığında yarını kelimelerle inşa etti. Söz söz, kelime kelime satır oldu. Umudun adı oldu. Gönüllere sözleriyle güç kattı. Korkmadı, korkma diye seslendi milletine.
Milletin kalbine hançer saplanırken dizeleriyle kalkan oldu milletine. Uzak diyarlardan çığlık gibi bir nefesle seslendi. Diyarsız bir zaman diliminden ağuşunu açmış peygambere selam durdu. Her şafakta bu ülkenin çocuklarına korkma diye seslendi. Sözü şiire, şiiri hikmete, hikmeti inanca çevirerek çağından çağlar ötesine ses verdi Mehmet Akif. Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim, çünkü ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku, şayet sana bir hisli yürek lazımsa. Oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Okulumuz öğrencileri tarafından hazırlanan Kurtuluştan Kuruluşa Mehmet Akif adlı gösteriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Eyvah! Cananın yurdu ıssız kalmış. Ayak basılan her yer kırgın bir mezar olmuş. Uçmuş da bakındığım ahenk, ses seda kalmamış yuvada.
Yer yer gömülü durur emeller. Sanki kıyamet gününü bekler. Ya Rab, niye böyle bir yığın toprak olmuş yatıyor o zemini pak?
Ya Rab, ne için o parıltı orada yok? Ya Rab, ne için uzayıp gitmedi bu gölge? Ya Rab, ne demek cananın yurdu üstünde bu perde perde hicran?
İlahi, din için feryat eden bir ah için olsun. Bu dinin izzeti için yükselen ruhlar için olsun. Gazasında seni tekbir eden ağızlar için olsun. Uyandır bizleri. Bundan sonra uyanmak için olsun.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Birer siyah uçurum gürleyen çakan gözler. O yıldırımların artık yerinde yerler eser. Ölüm derinleşe dursun çökük şakaklarda, düğümlü bir acı hüsran henüz dudaklarda.
Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu. Nereden başladı yükselmeye? Bak nerede ucu? Bu ne sonsuz ayrılık.
Bu ne apaçık bir acı. Ezilir göğün ruhu, parçalanır yerin kalbi.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Yıllarca, asırlarca süren uykudan artık silkin de muhitindeki zulmetleri yak, yık. Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır.
Eyvah! Bu zilletlere sensin yine illet. Ey derdi cehalet, sana düşmekle bu millet. Ey hakiki düşman, sen öldürmeli evvel, sensin bize düşmanları üstün çıkaran el.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Ati karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle.
Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin.
Kurtulmaya azmin, niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz?
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Kalk ey zavallı yolcu, uzaklaştı kervan. Uykum benim de yok değil ama bu çöl istirahat yeri olur mu ki? Bin türlü korku var. Varmak istediği yere varır durmayıp giden. Yoktur kurtuluş ümidi bu çöller geçilmeden.
Durma! Mazi korkulu bir dikenliktir. Git ki gelecek korkusuzdur. Hem de kutsal topraktır. Çok sıkıntılara katlanmak gerekti. Doğrudur. Başıboş yolcuyu yollar ilkin korkutur.
Varmak istediği hedefe koşan Adem, tutmuşsa başlangıçta eğer azmini sağlam, er geç bulacak çalışmayla arzusunu elbet. Zira bu tecelliye ait olaylar dünyasında hakikat Allah'ın Araştıranı olacaktır heyhat.
Haberdar olmamışsın kendi zatından da hala sen. Aşağılık bir vücudum dersin. Ey insan, fakat bilsen. Senin mahiyetin hatta meleklerden de yücedir. Alemler sende saklıdır. Cihanlar sende toplanmıştır. Zeminlerden, semalardan taşarken Allah'ın bereketi, olur kalbin ışık ışık Rabbin tecellisi.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık. Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir. Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir. Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir. Çalış!
Ezelden beridir hür yaşayan sen, ebede dek hür yaşamak için çalış.
İman dolu göğsü gibi serhatli olanlar için çalış.
Toprağın altında kefensiz yatan binlerce şehit için çalış.
Hakkın sana vaat ettiği günlere ulaşmak için çalış.
Dünyalara bedel bu cennet vatanı kaybetmemek için çalış.
Şehadetleri dinin temeli olan bu ezanlar için çalış.
Mabedinin göğsüne namahrem eli değdirmemek için çalış.
Yükselerek arşa değecek başlar için çalış.
Hakka tapan milletimin hakkı olan istiklal için çalış.
Nedir ki etme denir yaratılışın bu kanunu? Fezayı, gökleri, deryayı, ovayı, çölleri. Evet, soruldu mu idraki ansızın bu sual? Hangi yere şu düsturu haykırır derhal.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir.
Konulsa tetkik masasına hangi bir mevcut? Yoğunlaşmasında daima bir çalışmaya olunur şahit. Yoklukla karşılaşan yok olur demeyin. Onun zıttı olan kutbu çalışmadır.
Çalışmanın gezip dolaştığı ıssız, çorak yokluk fezası. Bakarsınız ki çıkarmış vücuda bir alem. Çalışma durduğunda bu uçsuz bucaksız varlık sarayı görürsünüz ki yokluktur. Ne bir ziya ne de nur.
Kulak verin de neler söylüyor bakın idrak. Bu yığın yığın oluşum, bu dehşet verici uğraş.
Kudret okyanusunun ezelden beri çalışmasıdır. Ezel coşkusunun bereketi her katresinde görülür.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir.
Ay çalışmadadır, gökler çalışmadadır. Güneş çalışmada, gezegenler çalışmadadır. Didinmeden geri durmaz kuyruklu yıldızlar. Bütün alın teridir, durmayıp yağan aydınlıklar.
Yabancı sanmayın seyredip de gökteki varlıkları. Bir eski ailedir, gökyüzünde kılmışlar kararı. Şu var ki merkezi ta asumanda olsa bile gelip gelip besler bizi kemali minnetle.
Fakat bu aile benzemez hiç bizimkilere. Bozuşmamış onun efradı belki bir kere. Lisan-ı hali tabiat lisandır onlara da, bir ihtisas alışverişi dönen arada.
Bir ihtisas ki pek incedir fakat keskin. Güneş ki güçlü reisidir bu ailenin.
Ve
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir.
ne ebedi devamlılık ne muntazam hareket. Ya ellerindeki program etseniz dikkat. Bir incelikle çalışmanın paylaştırılmasıdır ki ne inceliktir o. Mümkün değildir anlamak.
Görülmüyor birinin istirahat eylediği. Onun durması zira bütün bir aileyi dakikasında perişan eder, ezer, bitirir. Demek ki istese bir zerre bin cihan devirir.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir.
Unutma kendini hem bilmiş ol ki ey insan, sonsuza kalacak yaratılışın esası gizli. Semayı alması kabil mi bir avuç toprağın? O sahalar ki yetişmez ışığı aklın.
Tasavvur et, kudretim ancak başlangıçtır. Varlıklar senin fikrine göre sonsuzdur. Aciz bir zerresidir benim yaratmalar alemim. Sarayı vahdettiğimin durma karşısında çekil!
Çekildi apaçık feyzimle ta ezelle sana, tabii kıldığım bir cihanın ortasına atıl. Vücudu inleten tek ahengi duy, anlamını duy. Düşünme, haydi şu ebedi ahenge uy.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka çalışma olursa hak edilir. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Dalgalan, kendi ebedi gölgen İçin.
Dalgalan, şehit kanıyla ıslanmış bu topraklar için.
Dalgalan, gencecik yaşında vatan için ölüme koşan evlatlar için.
Dalgalan, geleceğin sahibi biz Türk gençleri için.
Dalgalan, evlatlarını vatan uğruna feda eden analar için.
Dalgalan, bu milletin sonsuz istiklali için.
Dalgalan, medeniyet dediğin o tek dişi kalmış canavara dur demek için.
Dalgalan, canı, cananı, bütün varını veren hüda için.
Dalgalan, çalışkan, üretken, aziz Türk milleti için.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Kafkaslar'da bizi kaldırdı şaha, Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden hiç inmedi daha. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak ve işte bu bayrak.
Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana bir de hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum.
Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da çek git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. İstiklal Marşımızın kabulünün 104. yıl dönümünü kutlama ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma programımız burada sona ermiştir.